Evet arkadaşlar, benim anneannem gibi unuttum, size bilgisayarımı gösteriyorum. Anneannem gibi unuttum ama. Açalım. Açılsana. Nereye kadar açılıyordu? Açılınca ben geleyim. Kaç saat oldu açılmadı. Bir de telefon şeyim. Kalemim. Böyle. Bakın göstereyim. Tek gerçek telefonu açayım. Bakın. Aa, yapamadım. Bakın açıldı.
Biraz düşünmem lazım.
De bilgisayarım da açıldı. Hop, ne oluyor sana? Pardon, başka bir yere bastım. Nere, nereden geriliyordu lan? Evet, Google. Hatırladım arkadaşlar, bakın. İnternet nasıl yok ya? Lan! Fareciyi göstereyim. Farecik de şurada. Kaçma lan. Bilgisayarımı beğenenler hemen videoyu beğensin. Birazcık da telefon oynayalım. Geç.
Cappuccino assassino.
Kızım Asmen neredesin?
Ne oldu anne?
Bugün kim geliyor biliyor musun?
Bilmiyorum anne. Kim geliyor?
Ankara'dan tatlı kızım ablan geliyor. Hadi evin her yerini temizle, tamam mı?
Ama ben temizlik yapamam ki.
Sana temizle dedim.
Tamam tamam anne, hemen temiz.
Bedava ertesi gün.
Yeşim. Bakın Gamze ardından başkasını seçiyor. Aşk olsun sana Gamze.
Artık akışına, ölürüm o güzel bakışına. İyi ki sen. Artık akışına, ölürüm o güzel bakışına. İyi ki sen. Artık akışına.
O kafandaki ne senin Alyosha?
Kurdele profesörü.
Apı kur.
Güzel bir video bulup geliyorum.
Nereden bıktım artık. Bunu
Yardım.